Merhaba, sizi burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Öncelikle duygularınızı almak isterim, buyurun.
Valla bir kere ilk ödülüm bu. Program adına. Tabii benim ödülüm ama kurum adına da burada bulunuyorum. Albayrak Medya Grubu olarak, TVNet ekibi olarak. İlk ödülü almak heyecanlıymış, onu anladım. Aslında biz sürekli yoğun spot ışıklarının altında hep canlı yayınlardayız. Burada heyecanlandığımı hissettim. İlk ödülüm vermiş oldu belki bir heyecandı. Mutluyuz, gururluyuz. Yani grup olarak bugün bir başka değerli mecramız Gazete'de ödül alacak. Onu da duyduğumuz için çifte ödülle biz dönüyoruz evimize. Geceyi düzenleyen Luna ve Ratel Medya'ya teşekkür ediyorum. Sanat, iş dünyası, medya, basın, magazin pek çok farklı sektörü bir arada buluşturan bir ödül töreni. Daha nice ödül törenleriniz olsun. Bizim de ilk ödülümüz, daha niceleri gelsin.
Tebrik ediyoruz. Hemen bir fotoğraf çekimi olacak efendim.
Peki.